Allah'ım. Ay. Su bol herhalde. Akıyor su. Aslında böyle dep depo gibi, hazne gibi bir yerler olsa yaz günü sular susuz kalmaz insanlar. Hadi bakalım. Yavaş kılmana. Şöyle göstereyim takipçimiz gel. Nereye gidiyoruz?
Hacılara gidiyorum.
Evet.
Fide almaya gidiyorum.
Fide almaya gidiyoruz mu?
Evet.
Hadi bakalım.
Gel.
Bizler biber biber fidesi almaya gidiyoruz ama anne.
Ama nereden
Evet hadi bakalım gidelim. Şuraya baksana güzel yeşillenmiş. Her yer yeşillenmiş anne buralarda. Baksana yeşillenmiş böyle buralar. Çok güzel.
Yaz gel. Ya.
Hadi biz köye gidelim. Mecbur fide almaya gideceğiz. Fidemizi almaya gidelim. Sen ne kadar kırmızı kırmızı giymişsin böyle. Ne kadar şıksın böyle.
On iki tek bu.
Ha, hadi bakalım.
Beş lira, beş lira.
Bak şurada o beyaz ot var bak buranın içlerinde.
Evet.
Evet.
Hayvan çekme. Şurada bir ne var?
Evet arkadaşlar biz hacılara gidiyoruz. Buralarda bahar geldi.
Ya büyümüş tren arkamda bak.
Ha büyüdü. Trene durma eğlenme. Duracağı zaman dolu.
O da dur arkamda.
Dura mı?
Tabii ortalık düzelsin.
Bakın her yer yeşil.
Bak böyle bak gibi koyunları da.
Bakın ne güzel ha.
Beyaz gelen.
Evet her yer yemiş arkadaşlar. Şöyle adı çeken ben size arkadaşlar. Canın sıkılmasın. Hacılar köyüne gidiyoruz arkadaşlar. Biber patlıcan fidesi almaya gidiyoruz. Mecburuz. Bizim biber fideler yok mu anne?
Bizim acı biberle salçalık var.
Evet.
Öbürkü bitmedi.
Evet. Patlıcanı aldık tane hesabı.
Evet onu dikeceğim. Olursa zaten ben ondan yapacağım artık.
Yeter zaten. Ee, yirmi dört tane patlıcan aldık. O çok bile.
Yeter.
Bir de e, şey aldık. Ne aldık?
Hindi.
Hindi de aldık.
Hindi yukarı arasını aynı soğan.
Hadi bakalım şöyle gidelim. Ot, ne güzel ot var bak şuralarda. Her yer yeşillendi.
Ha ısırgan ısırgan.
Nerede?
Diyemiyor bu.
Isırgan şey de var. Hamdagım orada var. Misura yapmalı değil mi?
Ha ne o haydi diyor.
Otlara bak. Mısırla ölmez gibi olacak değil mi?
Evet. Eldiven ayırıyor.
He.
Düşüyor sen onu.
Evet. Hindiye ne verelim arkadaşlar hindiye?
Tas al.
Mısır ununu, ısırgan otu pişireceğiz mi? Ne yapacağız? Onu bir takipçilerimiz bize derler.
Tamam.
Şöyle gidelim bakalım biraz. Dışarısı ılık ve güzel. Hadi bakalım. Bak gidiyor Serkan orada bakıyor.
Bunu bilmiyormuş bu.
<laughs> Efkan mı Serkan mı? Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Yoldan yola gidiyoruz anne. Konuşma takipçilerimizle.
Gidiyoruz bakalım.
Hava alalım değil mi biraz?
Hava alacağız. Bir alacağız.
Hava değil de şey. Ee,
Bir alacağız. Bir
fide alacağız fide. Fidemiz var alınacak.
Maske yok mu? Sözümüz var.
Tabii maskem var.
Aferin.
Hadi bakalım gidelim biz yavaş yavaş. Çekimimiz Arzu ablam bize bak ha.
Bak.
Arzu ablam izliyormuş bizi. Selam gönderelim buradan. Saniye Cüra ablam var. Onun babası Mehmet amcam, Güllü ablam, onlara selamlar gönderelim. İzliyormuşlar bizi. Bir köyüz bu tarafta.
Şöyle gidelim. Tren köprümüz.
Bir su var. Bir su var.
Değil mi? Her yer su çekmiş anne. Her yer yemyeşil baksana ya.
Oho. Ben de yine bir yarım metre su vardı bir yerde.
Baksana her yer kurudu.
Karın sen gelirken.
He.
Zor geçtik şuradan.
Karabük'ten gelilerine biz bir ay olacak kız.
Aa, her yer burada.
Vallahi her yer kurudu. Şöyle gidelim bakayım.
Yağmur yağdı Allah bilir.
Evet. Hadi bakalım biz gidelim Hacılar Koyu'na.
Bak şimşek gelmiş buraya.
Şimşek nereden geldik buraya ne?
Ne bileyim gelmiş.
Rüzgarın tohum atmış değil mi belki de?
Ha.
Şuralar bir orman olmuş.
Sen olmuş. Gel.
He.
Bunları böyle hayvan besliyor Sezai yenge.
Her yer orman.
Bakın işte ya.
Geldiğimiz taraf.
Şu hanım elimi Hakan ne şuradaki.
Hanımefendi diyor şevit şevit.
O yaşıyordu.
Ee. Annem her tarafa baka baka gidiyor. Havalıyoruz biraz. Takipçimiz de bize için havalıyor anne.
Altına bak ben alayım.
Evlerinde sıkıldılar.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Bugün koya gidiyoruz.
Diyorum öyle. Ayakım gitti zaten. Oh.
Hadi bakalım anacığım gidiyor. Off diye diye gidiyoruz. Off'a mı gidiyoruz anne? Off'a mı gidiyoruz? Off diye diye gidiyorsun. Off'a mı gidiyoruz?
Ağzım, ağzım yarı ya beni rahatsız ediyor. Halsizlik götürüyor.
Evet. Şurası, burası eski Bartin yolu. Evet, Bartin yolu burası arkadaşlar.
Şimdi bağım sorursam.
Ee, yukarısı yeni yapılan Bartin yolu.
Ha.
Hadi bakalım gidelim. Etraf çok güzel anne. Yemyeşil.
Yaz geldi ya.
Değil mi?
Ha.
Gerçekten etraf çok güzel. Telefonumla telefonumla arkadaşlar çekimim gerçekten o kadar fazla parlamaya da ee, baksa bir yan kapaya kamera şart herhalde bize.
Sağlık olacak sağlık.
Bilgisayarla kamera şart. İnşallah onları da sırasını alacağız da. Ama gerçekten bakın bir yana kapaya. Şu güzellikleri sizlere paylaşmak istiyorum. Çok güzel. Annem önden gidiyor. Bakın geldiğimiz taraf. Doğayla iç içe huzur. Değil mi? Çok güzel. Gerçekten çok çok güzel. Hadi bakalım anacığım önden gitsin. Ben de yanından gideyim. Geze geze sizlerle şöyle gidiyoruz. Bir bizim uzun bibere domber yok değil mi anne?
Evet.
Onları bulasak tamam.
Dur bakalım inşallah.
Hadi bakalım.
Oralara bak.
Bakın yeşillikler için doğa gerçekten çok güzel.
Bak ne oldu
Hangisi? Ayva kiviş dedi belki. Bakın güzel doğayla iç içe. Size doğayı göstermek istiyorum böyle.
Ben mantar dik, mantar dik ya.
Doğa iç içe. E anne.
Ha?
He biber bak Kezban yengeni. Arzu abi bak.
Mantar dikmiş. Kök hesabı.
He buraya dikmişler.
Bak bu da kök hesabı dikmiş.
He kök hesabı değil mi?
Tabii.
Yeter. Bak onlar ta yeni dikmiş herhalde Kezban yenge.
Ha bugün dik bugün.
Evet biber dikmişler.
Bak kök hesabı. Yarım metresi arası dokuz yüz dikmiş bak.
Evet. Ha parçanı öyle dikmeli.
Hmm, onlar kök hesabı yapmış.
Bak sarımsakları da var. Fındıklar var. Bunlar çok güzel yeşillendi artık ya. Seyza. Bunlar güzelleşti.
Çok güzel bayağı büyümüş.
Cevizler büyümüş.
Buraya
Pırasa bitmiş mi Kezban yengeni? Mancar var orada. Ama gorgu düşüyor ya.
ha, görmüş soğan dikmiş.
Sen. Ebe gümeçleri var arkadaşlar. Bak ebe gümeci şuna. Bunlar ebe gümeci.
Cevizi çimi kara çıkmış.
Evet. Pırasa fidesi bak bitmiş bitmiş. Seyrek seyrek bitmiş. Kezban yenge yeter. Mancar da yeter. Soğan da var.
Tamam ya.
Şöyle arzamızı görsün.
Ha, senin anne dikmez bak.
Hadi bakalım. Bak Asiye yengenin mancarı da var yani.
Bakalım çocuklar biliyor mu?
Bak fındıklar bayağı büyümüş anne.
Oo maşallah.
Fındıklar bayağı büyümüştü. Bak pırası yeter ona.
Bu ne biberi bu?
Bak biber paçan tohumu herhalde. Ne güzel.
Sen de pırasa yapmış ha.
He?
Yapmış ha.
Pırasa o da tohum yeri ya.
O sen mi diyorsun?
Ha o yan daha yeni bitmiş, ona da seyrek gitmişler herhalde.
Bizim hanım da bu. Yok.
Pırası güzel. Şey e, samsa.
Ha.
Samsa güzel maşallah diyelim. Hadi bakalım.
Bak mancar dikmişler.
He.
Ha.
Bahçeler yapılıyor ne?
Biz de yaparız halkı.
Hadi bakayım. Şöyle doğaya bakın, gazlar da orada la.
Kaza var. Ya.
Burada gaz var.
Ya.
Var var. Bak burası fasulye dayaklamışlar.
Valla bugün
Her yerde işler var arkadaşlar.
hemen fasulye veya fasulye yapmışım maşallah.
Ha. Evet. Şöyle.
Mancar.
Bak mancar fidesi de var. Abamızı.
Kendi bir şey ama küçük o.
Yeter yeter. Bizim de o kadar. Bak samsak da güzel orada. Burada önceden gezi geçiyorduk biz.
Bir bu meydana götürdüm ben.
Ha, bakın fındıklar var şuralarda. Böyle güzel buralar. Karadeniz. Batı Karadeniz burası ama. Geze geze gidiyoruz sizler. Hadi bakalım. Şurada cevizler var. Annem önden gidiyor. Anne doğanın içini yemişsin ki.
Evet.
Kırmızı da giymiş. Çiçek gibi açmışsın.
Evet, şey açtım ben bu.
Çiçek açtın bugün.
Evet.
Hadi bakayım. Yakışıyor ana, anacığıma be.
Şöyle doğaya bakalım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel doğa. Şurası istasyonumuz arkadaşlar, bakalım. Şurada dur bir trene biniyoruz biz. Evimizden burası beş yüz metre ama buraya geliyoruz.
Bak çay yok kez bunu.
Ha, bakın bunlar da yeşil.
Bu güzel var. Şu hesabım bak.
Ha, bunlar da yeşiller. Şuraya bakın arkadaşlar. Bakın.
Güzel çay var.
Şimdi Tepeköy'e gidiyoruz biz. Tepeköy'e. Hacılar Tepeköy tepede. Bizim olduğumuz yer düz. Dümdüz değil mi anne?
O taraf eski buraya esmiyor bak.
He. Doğa yürüyüşü.
Evet.
Bakın doğa yürüyüşüne çıktık biz böyle. Güzel ama doğa yürüyüşü. Ne güzel. Anamdan gidelim bakalım. Ne yapalım? Bak bu bahçeler fındık bir şey. Bak fındıka yeşillenmiş gördün değil mi?
Ha, şimdi başlayalım şey, o adı tadı.
He. He.
Sabır abi ne geliyor şey, Cemile.
İyi, buraya bahçe yapıyorlar.
Bahçe ama.
Güzel aslında güneş yeri burası ama su olsa su da furala.
Orada yapıyormuş bak.
He. Bakın arkadaşlar. Geldiğimiz taraf.
Şunlar kimin? Senin gibi kimin yakın bunlar?
Annem kimin ekleri de ya. Bilemiyoruz ki biz bu tarafa. Burası Asiye, burası Asiye yengenindir bu taraf.
Hı hı.
Asiye yengenindir. Hadi bakalım bakın. Sarı şey bak burada yemiş, yememişler. Bundan sarı şey yememişler. Ne oldu anne? Orada bir şey var değil mi? Hani kaplumbağadır anne o. Baksana ya. Kaplumbağa, kaplumbağa kesin. Yılan mı yoksam kız? Anne. Ne var orada kız? Kız bir de kobra bombra vardır. Gel bu tarafa, Allah muhafaza gel yürü. Bak anne bak. <laughs> Allah muhafaza. Kaplumbağa dedim ben sana. Kaplumbağadır.
Televizyonda kaplumbağa bakmış.
<laughs>
Kadın da marulla beslerdi. Onunla marul her yere gidiyor.
Allah Allah.
Ha, yarın bakmış.
Ha. Ha.
Bir de kaybolmuş.
Eyvah.
Kay, o, o kaç gün ağlamış. Kaplumbağa gelmiş kaplumbağa.
<laughs> Allah Allah.
Marul moru.
Bunlar çok yabani yer anne ya.
Yılan yılan var çok.
Bunlarda yılan vardır ya. Adam korkuyor bunlarda. Samsak diş atmalı bunlar. Samsak dişi. Keşke sarımsak marımsak kalsaydı atsaydık böyle bunlar. Gelmez yılan. <laughs> Burası hava yengenin yeriymiş anne.
Bak Asiye de.
Hava yengenin yeri, burası yeriymiş.
Asiye de.
Burası hava yengenin yeriymiş. Bak tren yolda doğru uzamış anne.
Ha orada mı uzatmışlar?
He, bakın şu gözüken yer alan havaalanı arkadaşlar. Bakın havaalanı.
Her yer çok güzel olmuş.
Gözüken taraf havaalanı. Anamla bugün hem hacılığa gidiyoruz hem doğa yürüyüşü yapıyoruz. Ürüklere bak anne, ürük bak. Baksana ya.
Mis gibi.
Adamın yesi geliyor ama ekşidir bu be. İftar oruçluyuz. Ne yiyecek bunu zaman bırak ekşi canı çekme insanı.
Gibi bak.
Su geliyor vallahi. Yani her yere su kurdu burası geliyor. Nereden geliyor su anne?
Kuyu aldı, bunu yalak yapmış.
He. Bakın. Bakın arkadaşlar anam çıkıyor yola.
Bak soğuk yani. Nereden geliyor bu su? Bak bak ya arkadaşlar.
Nasıl içelim?
Ama boşa gidiyor bu su. Her yer su kurak var.
Nasıl
Baksana. Suya bak anne, ne suyu ki bu? Ay yani buz gibi su. Bunu Halide abi sormalı, ne suyu ki bu? Çeşmenin başına geldik arkadaşlar bakın. Çeşmenin başına geldik. At geçit var bak buranın aslında. At geçitten buna geçildi de çamur.
Nereye çıkacağız?
O yandan. Bakın arkadaşlar. Su buz gibi ya. Allah'ım. Ay. Su bol herhalde. Akıyor su. Aslında böyle dep depo gibi, hazır gibi bir yerler olsa yaz günü sular susuz kalmaz insanlar. Hadi bakalım. Yavaş çıkalım ana. Şöyle göstereyim takipçimiz gel. Yeşili gösterelim. Arkadaşlar bakın ana yola çıktık. Şimdi gideceğimiz noktaya gidiyoruz. Yorulduk biz. Hadi bakalım. Havaalanı gözüken yer. Evet arkadaşlar. Biz geleceğimiz noktaya geldik. Geliyoruz. Ana ısındayım mı, ateş mi bastık ya?
Bak be.
<laughs> Ben üzerime yazlık mont giydim ama ısıyor.
Bak rengi ne bu? Ama o ki. Oğlum ne lan?
Ne güzel. Yok gör şey desen yapmıştır lan. Bakın yeşil de çıkıyoruz. Hanife abamı bunlarda değil mi anne evleri?
Yeri buradaymış.
Eskiden buradaymış. Evler de buradaymış ama.
Ben hatırlamıyorum.
Ha.
Bak sana bu tam yıkınca gözükmeye başladı.
Ha evet.
Güzel olmuş.
Erce kadar öldü.
Ya.
Damcuk. Ninek götürüyordu. Ana bak şuradan dikeneden yemek yapıyormuştu anne.
Ne ya? Satıyorlar arada.
Bakın arkadaşlar bundan mı oluyor?
Ya satıyor değil mi? Kadın
Satıyorlar mı? Bundan demek. Kavurması oluyormuş bunu. Bu herhalde ya. Yalan bilgi olmasın ya. Yanlış bilgi olmasın bilmiyorum. Tam da. Hadi bakalım. Biz koya gider. Doğa yürüyüşümüz de olsun. Sizlerle birlikte. Şöyle çekelim. Herkes evinde.
Bak var buradan. İnşallah.
Çayırı gördüm anne.
Bizim böyle dersi ya.
Evet çayır. Ot yani.
Güzel kokuyor ha.
Evet kokuyor mu?
Bir şey kokuyor mu?
Bence zambul kokuyor. Zümbül mü kokuyor? Ağaçlar çiçekler kokuyor ama. Bir şeyler var.
Tamam bir şey kokuyor ya.
Evet. Hadi bakayım anacığım.
Damla mı kokuyor lan?
Olabilir.
Şöyle gösterelim. İşimiz var arkadaşlar. Hem işimizi halletmeye geldik. Fide dikeceğiz. Hem de evimiz aşağıda bakın. Şurası ya gözüken yer pist. Haydi bakalım. Doğa güzel. Evimize geldik arkadaşlar. Şimdi Alim de buraya e, çiçekleri olduğu yere tekerlekleri boyuyor. Alim hangi rengi boyuyorsun?
Türkiye.
Türkiye rengi mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, kırmızı beyaz. Ben dedim Alim'e, Alim kırmızıdan beyaz al dedim. Daha e, şey rengi daha güzel dedim. Beyaz aldık. Bir de kırmızı. Şu tekerlekler kırmızı. Şunlar beyaz. Keşke beyazı fazla yapsaydı ya Alim. Şey kırmızı fazla yap. Ha tamam. İkisi aynı eşit.
E, Türk geliyor.
Ha tamam. Şu tarafı yaptı Alim. Tekerlek fazla olsaydı üzerine de koyacağız daha üzerine ama tekerlek yok fazla. Bak şu tekerlek üzerine koyabiliriz Alim. Bakın arkadaşlar. Alim tekerlekleri boyamış. Alim. Bir tane de şu ağacı açmalı bak Alim tekerlek. Bak şu ağaca. Bak şuraya asalım. Şuraya çiçek koruz. Tekerlek bir tane bak o alt tekerlek asacak yer var ağaçta. Güzel oldu aslında bakın arkadaşlar. Bakın. Renk seçimi ben yaptım. Kırmızı beyaz da olsun dedim. Güzel yani. Renk seçimi iyi. Yetiyor mu boya? Artıyor mu? Artanı şeye koyarsın. Arta o. Gurur mu acaba? Bakın arkadaşlar. Gene tekerlekler bahçeden getirdim tekerlek.
Ha, oraya koydum.
Nereye koyuyorsun o? Ee, komesen çıktı mı?
Yok canım, o kadar da değil.
Ee. Bakın arkadaşlar. Alim boyuyor. Güzel oldu ama. Hı hı. Güzel güzel. Vallahi. Çiçeklerimiz burada daha güzel olur. Hadi bakalım. Biz şöyle gezdik Alim bir de.
Aha.
Bugün gezdik şöyle doğayı gezdik bir de.
Güzel.
Allah.
Hanköy'e gittim.
Hacılar Koyu'na gittik de fide alkan çektik. Bir de doğayı ayrıyetten çektim. Değişik yere sıkmaması için takipçilerimize değişik yerleri izlemeleri tavsiye ediyoruz. Bakın güzel böyle halim. Günlük işler böyle devam. Ne yapalım?
Yasaklı.
Yasaklı günlerde bizlerle olsunlar değil mi? Bak abi şunu basma, şurada şu çiçek bak. Bak bu çiçek halim. Bu çiçek.
Benim
Bak bak bunları basmıyor oldu mu? Bunlar çiçekler burada.
Şuraya gazdım ben. Buraya gazamıyorum. Burası taş arkadaşlar. Buraya giremiyoruz. Keşke burada taş dökmeseydik halim ya. Toprak dökerdik keşke buraya, değil mi? Akıl edemedik buraya. Ne yapacağız bilmiyorum.
Olacak diye de
Vallahi. Şu toprak döktük. Şey gazlı pat patla. Burayı çekeceğiz. Şu kenarı da çekeceğiz. O da çekeceğiz. Hadi bakalım. Etrafı da göstereyim sizlere. Gerçekten doğa güzel. Hadi bakalım. Her yer yeşillendi arkadaşlar. Şu doğaya bakın. He?
Çiçekler üzerini yarıda örtersiz.
Çekyat mı?
Çiçekleri üzerini yarıda örtersiz diyorum.
Ha, toklay eşerlerseler. Papatyamız var arkadaşlar bakın. Papatyalarımız bitti. Bitti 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 bitti. Papatyalar çok güzel oluyor. Kırmızı kırmızı renk renk. Çok da sık bitti. <laughs> Hadi bakalım. Her yer uyandı. Tabiat uyandı değil mi? Yaz geldi artık. Alim ağabey. Nergis de burada. Güzel yani. Şu kırmızı gülleri sulamalı yine. Oturma alanı. İşte böyle arkadaşlar. Ne yapalım? Sağlık olsun. Haydi bakalım. Köy hayatı.